Efendim e, Azmet Bey de deniz kaptanıymış, emekli. Uluslararası gemilerde çalışmış. on beş yıldır baktığı kaplumbağasıyla. E, kaplumbağanın adı da Çaput mu Azmet abi?
Çabuk.
Ağlama ağlama Azmet abi dur. Kaplumbağasıyla yaşıyor. İlk eşi vefat edince e, yeniden evlenmiş. İlk evliliğinden ve ikinci evliliğinden de iki tane oğlu var, birer tane oğulları var. Toplam iki tane. E, bu ikinci eşinden olan işte Ümit e, evleniyor. Sonra diyor ki baba bu evi satalım, bize küçük geliyor. E, annemle sana ayrı bir ev, işte benle eşime de ayrı bir ev alalım diyor Azmet Bey'in iddiasına göre. Azmet Bey de tamam diyor. Evi iki yüz bin liraya satıyorlar. Ee, Ümit parayı alınca bir borcu varmış yüz kırk bin lira. Onu ödemiş. Babasını da Gültepe'de bir eve götürmüş. Demiş ki burası da sana, sana aldık, senin evin. Değil mi Azmet abi? Azmet abi de sanmış ki o ev onun. E tapusu nerede falan demiş. İşte çıkacak mıkacak geçik, geçiştirmiş. E sonra Azmet Bey e, durumu komşularıyla paylaşıyorlar. Onlar da ev sahibi olan müteahhiti arıyor. Müteahhit diyor ki ben evi onun oğluna satmadım ki. Ben onun evi başka birine sattım. Onun oğluna da iki aylığına kiralamıştım. İki aylık da bana kira verdi. Sattığım kişi de hani çıksın evden o gelecek diyor. Yani ev falan alınmadı Azmet Bey'e diyor. Ee, Azmet amcanın emekli maaşı var ama bir süre önce yine oğlu araba almak için babasına kredi çektirmiş. E, maaşı da o krediye gidiyormuş şimdi. O arabanın kredisine gidiyor. Ee, müteahhit şimdilik Azmet amcanın kalması için bir yer ayarladı. Ancak orada da fazla kalamaz. E şimdi Azmet amcanın evini oğlan satmış, ev yok ortada. Emekli maaşıyla da kredi çekilmiş, o para da oraya gidiyor. Azmet abi ne kadar sen emekli maaşı alıyordun?
Efendim bu, bu problemler olmadan evvel yedi yüz sekiz yüz lira alıyordum. Şimdi bu kesile kesile dört yüz lira zor geçiyor.
Eline dört yüz lira geçiyor.
Evet.
E peki seni hanım niye bıraktı?
Hanım bıraktı çünkü hanımın bir o, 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 bu çocuk e, annesine karşı da saygısızdı. Onun için anlıyor musun? Annesi bu, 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 böyle kavgalı, gürültü, patırtı ondan da yaşıyordu. Kadın gitti evine.
Önce hangisi terk etti seni? Oğlan mı şey mi? Hanım mı?
Hanım terk etti hanım çünkü hanımın üç tane daha oğlu var birinci kocasında.
He.
Ondan sonra benden de bir tane oğlu var işte. O birinin, onun yani yine de bana, bana, bana şey yapmak için, yardım etmek için gelip gidiyordu. Bak,
Dur, pardon abi, şu mikrofonunu bir şey yapabilir miyim? Ee, gel bir Sevcancığım nerede ki? Sen mikrofonun nerede abi? Böyle hani bir tane böyle bir şey var ya, onu nereye koydular? Kutusu. <laughs> Nereye koydun?
ha,
Heh. Nerede acaba?
Cebinden bir çıkaralım Azmet amcacığım da.
bilmiyorum.
<laughs>
Bir önünü açarsan abi.
Mikrofon arıyoruz bu arada.
Heh, tamam, bunu yana koyarsak hiçbir problem kalmayacak. Tamam.
Peki efendim.
Hı. Ee, peki Azmet abi sen şimdi ne yiyorsun, ne içiyorsun?
Sorma kızım ya, çok kötüyüm. Çok kötüyüm.
Kim sana yemek yapıyor?
Ben tam altmış sene denizlerde çiftçi yapıyorum. Asya, Afrika, Amerika. Bakın efendim burada şeyimde, seceremde şeyim, ha, şeyim vardı burada.
Hı. O benim kağıdım. Ne getirdin sen?
Bir e,
Buraya gelen de bir şeylerini kaybediyor. <laughs> Tütü tütü bir şey var. Heh.
e, bir zarf içerisinde bütün evraklarım içinde olan.
Bir zarfı varmış Azmet abinin. Sizde mi acaba? Ne yaptınız Azmet abi? Kime verdin? Birine verdin mi? Yok.
Yo, buraya oturdum ama.
Heh, kalkalım gel bakalım hadi nerede?
Burada yok herhalde.
Hı.
Hasbinallah minel vekil.
Yok yok gezdiği yerleri gösteriyor herhalde. Bu mu?
Ha, evet evet.
Heh, gel Sevcancığım.
Evet efendim bu.
Heh.
Çok teşekkür ederim kızım.
E senin elinde şimdi bu mu kaldı? Pasaportun kaldı.
Pasaportum, liman cüzdanım, ehliyetlerim.
Heh. Sen kaptan mıydın?
Evet efendim, hem de vallahi dünyada deniz nerede varsa her yere gittim.
Nerelere gittin?
Es Cebeli Tarik Boğazı'ndan
Heh. Geçtin.
seneler ama seneler de aynı yollar.
Heh.
Amerika'ya, Afrika'ya, e, Kuzey Rusya'ya.
Heh. E ne yaptın kazandığın paraları?
Evime çocuklarımı harcadım ama nankör oldu.
Hı.
Hepsi.
Bir tane de ev mi aldınız?
Ev bir tane aldım, o eve daha, daha güzel bir ev almıştım. Orada benim bir oğlum var Almanya'da.
Hı.
Dedim ki oğlum dedim, bak dedim gitme dedim, burada dedim Almanya'dan seni okuttum, öğretmen oldu, öğretmenlik yapmadı, Almanya'ya gitti ama sadık çocuk.
Hı.
Dedim burada dedim dur dedim. Ev aldığım yeri mahalleyi beğenmedi. Baba dedi buradaki kuşlar bile başka türlü uçuyor. Ulan kuş her tarafta aynı öter, yapma yapma. Ay inandıramadım çocuk. <laughs> Kaçtı gitti Almanya ama çok iyi. Bir aralık geldi baktım bir tane çocuğu olmuş hanımıyla beraber. Öp bakayım elimi. Ben e, bir elimde gezi elinde kız, kızını kadının elinde işte gelinimin elinde külçe sigara tablası. Nereye gidersem arkamdan dolaşıyor. Dedim ya buna şey, yok yok diyor öyle alırsın diyor. Ben öyle söyledim diyor. Bizim memlekette böyledir. Oğlum böyle yaptı ama bizim bizim gelinler bize su vermiyorlar ya.
Yabancı mıydı?
Yabancıydı.
Ha, oradan Alman bir tane biriyle evlenmiş. Ona da demiş ki bizim adetimiz öyle kayınpederin arkasından dolaşmak lazım demiş.
Evlenmiş. Böyle derim. <laughs> Nereye nereye gidersem ben kadın ki
Ay var ya siz erkeklerin de yani şimdi neyse hadi yani vallahi yani evet yani.
Kadına da nasıl bir eziyettir. <laughs>
Hani.
neyse. Canım kızım. O vaziyette ne iş yapıyorduk. Sonra tuttu o da Almanya'ya gitti. Yani.
Hayır ama senin şimdi bu en son iki yüz bin liraya satılan evi siz o evi ayıracaktınız.
Ha, evi
Belki o zaman hem hanım da sana geri mi döner diye düşündün ayrı ev olursa.
döner diye değil, bir evimizi başımızı sokacak evimiz. Onu Allah razı olsun Başbakanımız, Cumhurbaşkanımız Erdoğan hapishaneden yeni çıkmış.
Hı. Hı.
Bir, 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 bir haftalık bir durumu var.
Nerelere geldik ya? Hı.
Ben de derdimi bir amiral arkadaşım vardı. Öldü rahmetli deniz amirali.
Dur abi o kadar geçmişe gitme şimdi, anlamıyorum ben o yirmi yıl öncesi, sen onu boş ver.
Onu anlatıyordum. Onu anlatıyordum.
Sen şimdi şu anda sen oğlunu arıyorsun, ne diyor oğlun sana?
He. Ağlamıyor. Yok ki oğlum meydanda. Te telefonuma falan çıkmıyor ki. Ne bana uğruyor ne telefona çıkıyor canım.
E, telefonu açıyorsun, açmıyor telefonu.
Açmıyor telefonu.
Oturduğu yeri de bilmiyor musun?
Bilmiyorum. O, o, evi verenler de bilmiyorlar. Belki de biliyorlardı da söylemiyorlar. Onları para mara verdiyse.
E şimdi ev sahibi de sana çık diyor.
Evci ev sahibi de bana çık diyor.
E sen ne yapmak istiyorsun abi?
Vallahi ne yapacağımı şaşırdım işte. Kızın babasının emekli oldu deniz şeyden, e, kızın babası. O da anlıyormuş, üç tane kızı var, oğlu, oğlu yok. E, İ E T T'den şoförüymüş. Yani
Başka yerlere girme abi.
oradan emekli olmuş.
Sen kaç yaşındaydın?
seksen bir.
seksen bir yaşındasın.
Evet.
Ay kıyamam ben sana ya.
Ama buna rağmen dinç. Evet. Buna rağmen dinç yani.
Zihin gayet e, berrak.
Dinsin de yani bu saatten sonra şimdi yani yeniden hayat kuramazsın yani.
Ama tabii
O yüzden zaten hayatta emeklilik denilen bir kavram var.
mümkün değil. Tabii.
Yani şimdi ne yapacak seksen bir yaşından sonra?
Ve e, ve hayatımızı tabii ki mümkün değil, olası bir şey değil.
Tekrar çalışacak, tekrar para biriktirecek, tekrar ev alacak. Yani
Olası bir şey değil. Zaten e, hani hayatını garanti altına almak için işte o evi almış. En azından başımı sokabileceğim bir evim olsun.
Evet.
Hani yaşlılığımda orada yaşayayım diye düşünmüş.
peki al Evet, peki Almanya'daki oğlun yardım etmiyor mu?
Haberi yok şimdi bu işlerden. Uğraşamadım onda. Uğraşamayınca bundan dört ay evvel, beş ay evvel Alman konsolosluğuna telefon ettim Almanya'ya.
Hı.
Dedim böyle böyle benim bir oğlum var dedim, bulamıyorum dedi. Nuh Bey diye birisi. Dur dedi dayı dedi. Ben dedim sana dedi dönerim dedi. İki gün sonra baktım ben dedi onun e, aradım dedi adresinde dedi evini buldum, evini oradan çıkmış dedi. Fakat bu işlere bakan dedi burada insanlar var dedi. Onlara para verdim dedi. Onlar arıyorlar, bulacaklar. yirmi yirmi beş gün sonra da buldum o oğlunu, gönderiyorum sana. Git babanın yanına. Ehliyeti mi? Al sana bir ehliyet. Bir ehliyet vermişler. Bisikletten tırlara kadar kullanılan hepsinin resmi. Al bu sana ehliyet.
Hı.
Paran mı yok? Al sana para. Her şeyi benim. Hadi git. Geldi çocuk. Allah razı olsun. Fakat e, gördüğü şeyi, bu çocuğu gördü. Buradaki yeni, e, yeni yeni yetişiyor. Bunu gördü. Dayanamadı. Gitti.
Ya şunu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. İki, iki tane oğlu var. İkisi de farklı hanımlardan ya. Yani Almanya'daki de senin o küçükle oturmanı, o küçüğü kabul etmediği için o da sana şey.
Evet.
Sen kötü bir koca mıydın? Böyle karılarını falan döven, hani çocuklarını döven falan.
Yok Allah ne, neyini döveyim karının? Karı, kadının neyini döveyim? Kar, Hadi genç olsak, bilmem ne olsak, ilk evliliğimiz olsa, şu olsa bu olsa dersin ki ya on sekiz on dokuz yaşındasın da şey. Bu yaştan sonra zaten evliliklerim de hep yaşlı durumlara geçen.
İyi de bir insana benziyorsun. Yani ben, bana hani öyle bir e, elektrik e, aldım da ama yani şimdi bir tane oğlum var Almanya'da, o da aramıyor, bu da aramıyor. Peki Azmet abi, şimdi Azmet abi biz otelimizde misafir ediyoruz. Ee, ama tabii nereye kadar? Peki ne istiyorsun abi? Yani şimdi paran yok. Zaten dört yüz lirayla şey yapamazsın. Hiç başvurdu mu böyle bir kurumlara falan hani seni alsınlar etsinler?
Hiçbir yere başvurmadım efendim. Hiçbir yere sadece
Yani var mı başka akraban gideceğin falan, yoksa hani böyle sosyal hizmetlere mi buradan seslensek?
yok. Yok.
İster misin orada?
Böyle şeylere, böyle, böyle sosyal hizmetler falan, o şeylere, darülaceze falan gibi şeylere girmek istemiyorum. Burada hepsi benden daha anlıyor sizi. Oraya gidip ben bu, bu benim, benim düşüncemden, oradaki kimselerin düşüncesi çok ayrı. Ben hür yaşadım, hür yaşadım. Oralara girip de sekiz saat, on saat anlıyor musun? Onun derdini dinle, onun şeyini dinle. Zaten ben kendim dertliyim. Onun için başka bir, tek başıma bir yer olsun, bir kulübe olsun, dört tane duvar olsun. Yeter benim için. Neden? Çünkü ben kamerada büyüdüm işim gemilerde. Özel kameram var, özel şeyim var. Orada girer yatardım, kalkardım, çocuklara iş verirdim. Sen şunu yap, sen şunu yap, sen şunu yap. Yine giderdim Süvari Bey'in yanına. Kaç defa denizde ölümden döndüm.
Belki oğlun arar gel der.
Ha?
Oğluna seslensen oğlun arar gel der.
İşte Almanya'daki oğlumu bulabilsem bir daha şey kanalıyla.
Öyle mi?
Evet, Bora Bayram Akat.
Onun adı ne? Bora Bayram Akat.
Evet.
E o zaman sen şunu küçüğüne de seslen, belki küçüğü de baba gel bizde kal der.
Aman aman o iki kal diyeceğine şimdi niye gittin oraya bizi seyrediyorsa sen seyret. Ay, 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 bir şekilde bulur yine bana anlıyor musun hakaretler yağdırır. Bu kişi haram, haramzade gibi.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Neydi o küçüğün adı da?
Ee, Bayram, şey, Ümit Yunus Akat.
He. Öyle Ümit sana hiçbir şey söyleyemez. Çünkü Ümit o zaman babam nerede diye bakacaktı. Senin nerede olduğunun Ümit'in haberi mi var? Sen kaç gündür neredesin? Ümit nereden biliyor benim babama kim bakıyor, kim ediyor, nerede kalıyor falan diye.
Bilmez olur mu? Beni o koydu oraya gitti.
Hayır tamam e, çıktık aldı seni arkadaşlar falan. O zaman seninle ilgilenecek olsaydı ona bakardı.
Bunlar oğlum diyor.
Ümit'in sana söyleyecek hiçbir şey yok ama belki Almanya'daki oğlum bizi izliyordur.
Bak o o evet.
Ya ben size şunu söyleyeyim. Bu e, yaşlılar yurduyla ilgili çok yanlış düşünüyorsunuz.
Evet.
Ee, burada ben benim de hatam var. Ben de böyle bir gideceğim göstereceğim dedim. Bir türlü e, bir fırsat bulup yani işten güçten de yani programla da alakalı. Yani benim kendi işimle gücümle alakalı bir türlü gösteremedik ama çok güzel yerleri var biliyor musunuz devletin?
Yani orada mesela gidildiği zaman hani Darülaceze deyince falan insanların aklına başka şeyler geliyor ama yani orada kalanların işte hani arkadaşlarıyla beraber olduğu, işte doktorlarının, hemşirelerin olduğu, tiyatrolara gittikleri, sinemalara gittikleri ve o kurumlara girmek için de insanlar sıradalar yani. Hani keşke bunun sayısı daha fazla olsa. Hani bir, bir sıra da var yani.
Müge kızım öyle bir yere gittim ben Zeytinburnu'nda. Baktım hakikaten temiz oradaki insanlar için. Adama dedim, adam baktı işte kaç para maaşım var dedi oradaki müdür olacak kişi. E, şu kadar paramı şöyle şöyle şu kadar alıyorum. Dedi. Aa, aa dedi. İki seneye kadar dolu burası dedi. Seni dedi şeye göndereyim ben dedi. Bak bu burada olmaz. Seni dedi şeye göndereyim dedi.
Nereye?
Anadolu'ya.
He.
Ha, Ankara, şey, Konya, Monya oraya.
E ne var git. Bu yaştan sonra ne var burada seni bağlayan küçük bebeğin mi var?
Hı?
Git biraz da Konya'yı da gör ne güzel işte git Konya'da kal.
Niye o?
Git nereye gönderiyorlarsa git abi biraz hayatı ne var ya sen zaten denizci adamsın.
Evet.
Nereye gönderiyorsa git ne güzel. Konya'ya gidersin Mevlana'yı ziyarete götürürler falan yani. İlla ki de burada kalmanın ne şeyi var? Gelsin de Ümit seni ziyaret mi edecek İstanbul'da kalsan?
Ha, ki
Bak bak dur şimdi ben sana ne söyleyeceğim. Ön, önce reklam mı? Bak senin derdine çare kimde biliyor musun? Ben kendisini çok seviyorum gerçekten Selim Çelenk'te. Selim Çelenk'te kim? Hani bu böyle gittim yurtlar güzeldi falan filan diyorsun ya.
hı.
İşte onların hepsinin başı.
E hani işte güzel bir yere yatsın şu ağzımı zaten.
Heh. Dur şimdi.
Canım benim.
Şimdi yalnız Selim, <laughs> Selim Bey'den çok özür dileyerek reklama gire, girmek zorundayım. Saat başı reklamı. Şimdi Selim Bey hazır buraya çıkmışken sen şimdi güzel neler istiyorsun bir söyleyelim tamam mı?
Tamam.
He?